Ayyaş'ın yaptığı yasa sizin için
çok tutarsız değil mi baba yani?
Muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka niçin sizler için reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor? Alkolü, alkollü içkileri veya sigarayı kökünden yasaklama gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü dindar gençlik bilecek ki alkol haramdır.
Çalıştay raporunda İmam Hatip öğrencilerinin deizme kaydığı vurgusu yapılınca...
Şu anda birçok arkadaşınız üniversitelerden mezun oluyor e, başarılı şekilde. Fakat istihdam sorunu yaşıyor. Acaba burada bir planlama sorunu mu var? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi sevgili kardeşim, öncelikle işsizlikte...
Erdoğan bunu söyleyenler, yayanlar en hafif tabiriyle yalancıdır dedi.
Yani...
Birader artık biliyorsunuz değil mi? Devlet memuru olmak istedim mi? Ee, bir tane site yapmışlar. Ekmek kapısı mı? Kariyer, kariyer kapısı. <laughs> Ekmek kapısı mı? Ne amına koyayım? Ya da kariyer kapısı mı bilmiyorum. O ikisinden biri. Ee, bizzat Cumhurbaşkanlığına bağlı. Yani artık e, herhangi bir devlet işine girmek istediğinizde kardeşim Cumhurbaşkanı onayı gerek yani. O da neye neden olacak biliyor musun? Hani araş hani yani araştırıyorlar da seni. <laughs> Ekmek kapısı. <laughs> Oğlum adını ekmek kapısı koysalar şaşmam amına koyayım ben.
Şimdi bunu açık bir şekilde söylemek hani <laughs> korkutucu açıkçası, herkesinki gibi. Ben üniversite okuyorum. Şu an boşuna okuyormuş gibi hissediyorum. Nedenini söyleyecek olursam da yıllardır bu şekilde açıkçası. Benim abim de mezun oldu. Burada iş bulamadı. Bu şekilde devam ediyor. Hani işsiziz, anladınız mı?
Rakamlar Türkiye İstatistik Kurumu'ndan. Kasım iki bin yirmi verilerine göre Türkiye'de genç işsizlik oranı yüzde yirmi beş virgül dört, genç işsiz sayısı bir milyon yüz
Ekmek teknesi. Oğlum bak, Melis'in bir tane akrabası var. Tolga diye. Bebe harbiden zeki. Bebe harbiden zeki. Böyle derecelerle bitiriyor yani. Ama e, ve savcılık sınavına girdi. Hakimlik, savcılık, hakimlik sınavına girdi. Şeydi, e, avukatlığı, hukuk bitirmişti. Kardeş hakimlik, savcılık sınavını da geçti amına koyayım. Hele dereceyle de geçti birader. Güvenlik soruşturmasından kaldı. Yani <laughs> en çok şey. Artık yani o...
seksen beş bin kişi.
İkimiz de üniversite mezunuyuz. İkimiz de iş bulmakta çok zorlanıyoruz. Bulduğumuz işlerde hala asgari ücretler konuşuluyor. Üzerine çıkamıyoruz ve en önemlisi artık hayallerimiz ülkemiz için bir şeyler yapmaktan yana değil, yurt dışına gitmek istiyoruz.
Yüksek kazançlı bir gelecek hayali kuranlar eklenince yurt dışında sertifikalı eğitimlere olan talep de arttı.
Çok bunaldık. Ne eğitim sistemi, ne ekonomi. Norveç'te bok olsaydım keşke. Beyin göçü işte. Aklı olan adamın çalışan
Ne, Norveç'te bok mu olsaydı?
sistemi, ne ekonomi. Norveç'te bok olsaydım keşke. Beyin
<laughs> Adam gayet net söylemiş amına koyayım o.
Norveç'te bok olsaydım keşke.
Sistemi, ne ekonomi. Norveç'te bok olsaydım keşke. Beyin göçü işte. Aklı olan adamın, çalışan adamın diyor ki Avrupa'ya gideyim kardeşim.
Sizce kaç gencin ailesinin ya da kendisinin imkanları yurt dışına gitmeye el veriyor?
Bir işe başvuruyorum. Bana diyorlar ki dayın yoksa hiç ümitlenme. Yani Avrupa'da işsizsen devlet kirana kadar ödüyor. Ben burada destek de istemiyorum. Sadece torpille benim hakkımı almasınlar.
Haksızlığa gadre uğradığına dair hissiyatını gözyaşlarıyla buluşturmuş nice pırıl pırıl genç arkadaşımızın çığlıklarına da şahit olmak.
Oğlum çok fena olacak ya. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum var ya, herkes Yusuf Yusuf şu Z kuşağından. Herkes. Hani böyle yetki, eğer şeyleri olsa dönüp diyecekler ki Z kuşağı anasıyla babasıyla girsin sandık başına oy vermeye. Yeminle bak. Hani <laughs> neredeyse artık onu diyecekler biliyor musun? Z kuşağı ya da on sekiz yaşı yirmi yaşa bize biz bu şeyin hepsini yirmi yaşa çıkardık falan. Yemin ediyorum of of çok kötü abi. Çok çok kötü. Çok çok kötü. Korkutucu. Ülkede birader vasıfsızların hepsi bisik oluyor. Vasıflı insanların hepsi aç amına koyayım. Hani bak vasıfsız insanların vasıfı hepsi mi para kazanır lan? Oğlum dün Bahar Candan'a bir gittim baktım. Siz büyük ihtimalle izlemişsinizdir. Ben bir Twitter'dan baktım. Ya nasıl dayanacağız da izleyeceğiz bilmiyorum. Bugün onu da izleyeceğiz. Daha nasıl dayanıp izleyeceğiz bilmiyorum.
Mülakatta elenmiş olmaktan, gadre uğramış olmaktan, hakkı yendiğini düşünmüş olmaktan, devlete itimadı sarsılmış gencecik çocuklar görmekten biraz muzdaribiz.
Çünkü yurt dışına gidersem daha iyi iş olanaklarım olacak.
Daha iyi iş, daha iyi yemek, da bak daha iyi iş, daha iyi aş, daha iyi eş. Bak hepsi ha oğlum. Hepsi. Hepsi daha iyi iş, daha iyi aş, daha iyi eş kardeş. En azından gidiyorsun evlendiğin insan kibar amına koyayım ya. Kocandan bahsediyorum ha. En azından kibar. Türkiye'de şeyin ee, Neşet Ertaş'ın deyimiyle birader yokluktan amına koyayım birader gidiyor, ne yapacak? Karı hırsını karıdan çıkarıyor. Anladın mı? Bilmiyorum ya. Ben de bazen düşünüyorum. <laughs>
Ailemle yaşıyorum. Sürekli ailemle tartışıyoruz.
Aynen dayak yemez en azından.
İşsizlikten dolayı ben evdeyim, onlar evde. Sürekli bir tartışma. Artık hiç huzuru da kalmadı.
Mutluyum diyenler sadece
ODTÜ'de maden mühendisliği okuyorum. Ama düşünüyorum hani bölümle alakalı bir şey değil de ne yapıp da para bulabilirim.
Hükümeti çok hataları olabilir ama hani bundan başka düzeltecek bir adam da şu an yok abi bence bize göre.
Ben gayet memnunum ve geleceğimin de iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani gidişatımızın da iyi olduğunu düşünüyorum.
Bu sene sınava gireceğim. Yani hangi mesleğe kazanırsam kazanayım ilerisini düşünemiyorum nedense.
Avrupa'da takılayım, Avrupa'da çalışayım, Avrupa'da bir işçi olayım. Ya bu kadar kötü bir şey olabilir mi ya? Ama işte halkın yanında olsan, o gencin yanında olsan, bir baksan aslında ne cevherler var.
Şu an pek bir görüşümüz yok abi bu konuda.
Ben de görüş belirtmek istemiyorum.
Sistemden memnun musunuz çocuklar? Geleceğinizden umutlu musunuz? Nedir durum?
Gelecek kaygısı çok.
Çocuğun, çocuğun gözleri gülmüyor oğlum. Çocuğun gözleri böyle olmuş amına koyayım.
Sende de mi var? Peki bunu kim düzeltebilir sizce? Bir ülkeyi kim düzeltebilir?
Şu an öyle birini ben göremiyorum. Bence de yok.
Peki yurt dışı kapıları açılsa çalışmaya gider misiniz?
Kesin giderim. Evet.
Benim çok alakam yok o konularla.
Oy kullanacaksın ama değil mi?
Evet.
Yani sen neye bakarsın mesela bir genç olarak? İsteğin nedir? Siyaseti boş verelim. Sence ülkede düzeltilmesi gereken mesele nedir?
Bilmiyorum abi ben. Şimdi yok, ben bilmiyorum.
Ülkem adına konuşayım.
Vay amına koyayım. Ne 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 ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Geri zekalı. Bizim umudumuz sizsiniz la.
Başta ülkemi nitelendireyim. Birinci olarak benim ülkemden her türlü umudum var. Umudumun olmasının nedeni de şu.
Oğlum biz tırstık, halimizi görüyorsunuz. Bu kadar.
Bence muhalefet.
Sizce?
Hükümet.
Biz öncelikle kesinlikle ama kesinlikle bu iktidardan yana değiliz. Ama işin acı tarafı biz muhalefetten yana da değiliz.
Doğduğumuz kuşak gereği özgürlüklere ve demokrasiye daha çok önem veriyor. Bu yüzden muhalefete daha yakınız ama muhalefetin de böyle çok gelecek gördüğüm bir...
Ben ne iktidardan memnunum ne de muhalefetten memnunum.
Cumhuriyet Halk Partisi sürekli demokrasiden dem vuruyor. Okey, eyvallah, ama parti tüzüğünde buna yönelik bir değişim olmuyor. Çünkü parti tüzüğü diğer AK Parti olsun, İyi Parti olsun hepsinde siz milletvekili adayı çıkarken bir listeden çıkartılırsınız. Bu listeyi oluşturan kim? Partinin yönetim kurulu. Bu sistem olduğundan dolayı sonrasında demokrasi demenin bir anlamı.
İktidarın sahip olduğu alanlarda yaptığı yolsuzluklar olsun, işte adam kayırmalar olsun veya diğer kavgalar olsun. Diğer tarafa baktığımız zaman muhalefetin hakim olduğu noktalarda da görüyoruz. Yani muhalefet de halkın sorunlarına bakmıyor ve şöyle muhalefet dediğin şey kendi siyasi, kendi politikasını kendisi çizer. Yani siyasi kendisi belirler. Ama öyle değil. Muhalefet iktidarın çizdiği politikada şekil alıyor.
Gençlerin çok önemsenmediğini görüyorum. Hala eski kafalı bir siyaset var. Gençlerin daha fazla bu önlerinin açılması gerekiyor ama siyasiler hala tecrübeye dayalı yapıyor. Hepsi böyle. Muhalefet de olsa çoğu böyle.
Yemin ediyorum ya, şu gençlerden birini al koy oraya, daha iyi yönetir oğlum. Herhangi bir milletvekilini bu öğrencilerden çıkar. Daha daha oğlum ya diyorum ya, mecliste böyle bir tane herif var abi. Kim amına koyayım? Dur, milletvekili yazalım. Milletvekili belki çıkar abi. Milletvekili yazalım buraya. Görsel. Bunlar birleşik yazılıyormuş. Vay amına koyayım. Abi bir tane sesten var. Ya oğlum bak, en büyük şey zaten ne biliyor musun? Vay, Mister iki yüz kırk altı yüz bit göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Boş koltuk daha iyi yönetiyor. Boş koltuk gelince dolar düşmüştü. Aynen aynen. <laughs> Birader ya bir bakar mısın? Baştan aşağı bir gezelim böyle. Yeminle bak. Ya bakıyorum. Lan harbi hepsi gitse var ya, üniversiteden öğrenciler gelse ülke on numara yer olur. Bak hepsi gitse ha, hepsi hepsi. Hepsi gitse amına koyayım. Üniversite daha iyi bir yer olur. Yani üniversite diyorum. Ülke daha güzel bir yer olur.
Şuraya bak. Bir de işin en güzel yanı böyle bu kadar resim bakıyoruz, aralarından üç beşinin ismini biliyoruz ha. Diğerlerinin ismini bile bilmiyoruz amına koyayım. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Ay.
Böyle. Bence en çabuk çözülmesi gereken olay medya.
Jahrein hakkında mı? Bir şey düşünmüyorum. Param olmadığı için düşünemiyorum. Param olsaydı, ben de adaylık koyabilseydim, öyle bir şeylerim olsaydı o zaman işte o zaman var ya güzel olurdu.
İki tarafta taraflı. Muhalefetin de tarafı taraf tutuyor, iktidarın da medya tarafı taraf tutuyor. Kesinlikle objektif değiller. İki taraf için de geçerli bu. İlla ki iktidarın da yanlışları var ama muhalefetin de çok yanlışları var.
Ekmeleddin İhsanoğlu diye bir aday çıktı. Ben şahsen toplumdan bir kesim olarak dıştan analiz yaptığımda Ekmeleddin Bey benim bildiğim kadarıyla İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'un akrabası uzakta.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Akif merhum biliyorsunuz babamın çok yakın arkadaşı. Benim babam Yozgatlı İhsan Efendi. Akif'in meşhur şiiri ve mısraları.
Adamı getirdiler, adam kendileri isimlerini söyleyemiyordu oğlum. Adamın yerin dibine soktular amına koyayım ya. <laughs> Ekmelettin, Emsalettin. İşte adamı yerin dibine soktular, bir de Cumhurbaşkanı adayı gösterdiler adamı amına koyayım ya.
Herhalde şiirinden.
Yani şimdi ülkenin geleceğini de düşünmek gerekiyor. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığını şu an başa gelecek kimsenin yapacağını düşünmüyorum.
Sistemden memnun musun?
Evet, çok memnunum.
Yani AK Parti'den memnunsun.
Evet, çok memnunum.
iki bin yirmi üçte de gene AK Parti'ye mi vereceksin?
Evet, çok memnunum.
Eğitimi düzeltmeleri lazım. Sağlam bir altyapıdan güzel şeyler çıkabilir abi ama eğitimi düzeltmeleri lazım.
Okuyup da bir şeyler elde edemeyeceğini bilen insanların gelecek kaygısının olması çok normal yani.
Doğru, Buradaki ışığı...
Çünkü devlet bir şey vaat etmiyor. Yani sonuçta okunabilecek de bir iki meslek var. Onun dışında okuyanların da iş garantisi de yok.
Yo, ben görüyorum valla geleceğimi.
Çok güzel.
Güzel yani. Çalışırsan yaparsın, kısacası bu.
Siz neden memnun değilsiniz?
Bilmem, çünkü yani hani eğitim sistemiyle alakalı şeylerden var.
Bence uzaktan değil, birebir ders alınması gerekiyor. Şu an kalifiye eleman yetişmiyor. Kalitesiz eleman yetişiyor.
Ben siyaset bilimleri uluslararası ilişkiler okuyorum. İyi de bir üniversitede okuyorum. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Siyaset bilimi okuduğumuz okulda Türkiye'nin siyaseti hakkında ne yorum yapabiliyoruz ne de Türk siyaseti hakkında bir çıkarım yapabiliyoruz. Yapmamızı engellemelerinin sebebi ise şudur.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ne vardır? Bir seçim sistemi vardır. Siz milletvekili olacaksınız, çıkarsınız sokağa. Hiçbir şekilde devlet ödeneği veya partiden ödenek almazsınız. Toplum size bir bağış yapar. Bu bağışların totalinde siz seçim kampanyasını yaparsanız, oy alırsanız seçilirsiniz.
Evet.
Sosyalizmi öğreniyoruz, kapitalizmi...
Bizimki çok iyi ya. Bizim bizim vergilerden kendilerine şey de yapıyorlar. Abi Türkiye'deki sistem çok bedava yerleştirilmiş. O gün babamla konuşuyordum birader. Ee, Kimse kusura bakmasın ama şimdi dönüp yapsalar ki kardeşim aslında ne? Yüzde bir milyon zam yaptık arabaya. Değil mi? Mesela araba konusunu konuşuyorduk. Oğlum yine satın alıyorlar. Yine satın alıyorlar. Benzini yapsın yirmi. Yine satın alıyorlar. Anladın mı? <laughs> Yine satın alıyorlar. Veya ne bileyim dönüyor çark. Her halükarda birader çark dönüyor amına koyayım, anladın mı? Burada Türkiye'den hep bundan kazanmışlar amına koyayım siyasetçiler. Ne yapsalar yapsalar dönüyor birader çark amına koyayım. Benzini ya elli lira litresini vallahi al- alıyorlar. Seçim kampanyalarının hepsi hazineden, yani bizim vergilerden karşılanıyor. Bir düşünsene, resmen bizim paramızla kendileri geliyorlar mahallelerde miting yapıyorlar. İşte tanıtıyorlar kendilerini, şeylerini yapıyorlar, oy istiyorlar. Amerika'da harbiden öyle değil. Bağış yapıyor insanlar sana. Ya gelip de devletin kasasından başkasının parası, zaten iç savaş çıkar oğlum. Bir dolarını bile alsalar var ya, başka bir vatandaşın böyle alsalar, bir dolarını bile alsalar var ya, harbi yıkılır ortalık.
Öğreniyoruz ama Türkiye'de olan ekonomik düzen hakkında yorum yapamıyoruz. Yasak, yani yasak.
Misal veriyorum, siz Eminönü'nden çıktınız. Size bağış yapacak kişi yine Eminönü'nde. Bir sonraki dönem seçilmek için yine aynı şekilde buradaki toplum ne derse onu yaparsın.
Türkiye'deki akademisyenlerin çoğu korkak. Korkak demeyelim de e, çekiniyorlar. Yorum yapamıyorlar. Ya bakın İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı.
Sistemden memnun muyuz?
Bakışlarım anlatsın.
Ben konuştuğum zaman sen ne biliyorsun diyen bir ülkede yaşıyoruz ve biz daha yani cinsiyetler üzerinden konuşma yaparsak, bunun üzerine tartışma çıkartırsak e, bu ülkenin ekonomisi ne olacak, bu ülkenin eğitimi ne olacak?
Bir gece yarısı İstanbul Sözleşmesi'nden çıkması bence kesinlikle kesinlikle yanlış yani. Ülkede bu, bu kadar kadın cinayeti varken, yani bu kadar şeyler oluyorken bir de bir gece yarısı.
Değerli yurttaşlar, sevgili meslektaşlarımız, on dokuz Mart gece yarısı yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeye karar verdi. Onaylamayı uygun bulan altı bin iki yüz elli bir sayılı yasadan ve anayasanın doksanıncı maddesinden güç alan bu sözleşmeden bir Cumhurbaşkanı kararı ile çekilebilmek hem Türkiye Büyük Millet Meclisi iradesine yapılan saygısızlık ve hem de anayasaya açık aykırılıktır.
Geçen e, hekimler, bazı hekim arkadaşlarımız e, meclise gittiler.
<laughs>
Taleplerini iletmek, sıkıntı iletmek manasında. Meclise sokulmadılar. Şu an meclis halktan kopuk.
Cumhurbaşkanı bir takım kısma zillet ittifakı diyor. Zillet ittifakı, ittifakı dediğin zaman buradaki insanlar sana o gözle bakıyor.
Tarlasını savunan köylü jandarma tarafından sürüklenerek götürülüyor. Hakkını arayan işçi darp ediliyor. Hakkını arayan öğrencinin burnu kırılıyor.
Sen burada okuyorsun, doktoranı yapıyorsun, işte ne bileyim okuyorsun, emek veriyorsun, dört sene, iki sene okuyorsun, okuyorsun, devletine para veriyorsun, harç paraları. Sonra hiçbir şey olamıyorsun. Diploman yok. Çünkü neden?
Devleti yöneten insanlar çıkıp da öğrencilere veya bir takım insanlara terörist hain dediği zaman bu insanlar bana terörist hain gözüyle bakıyor.
Oğlum lan harbi sikeyim. <laughs>
Siz öğrenci misiniz?
Siz talebe misiniz?
Yoksa, siz, terörist misiniz?
Yoksa siz Rektörün odasını basmaya kalkışan, orayı işgale kalkışan terörist misiniz?
Abi bu da denmez ya. Bu da denmez lan.
Terörist misiniz? Bu ülke teröristlerin hakim olduğu bir ülke olmayacak.
Alo.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım, dinliyoruz biz sizi.
Ben oyumu babama kullanmam, AK Parti'ye kullanırım. O derece diyor ya. Babamı sevmiyorum, AK Parti'yi seviyorum abi, sen ne diyorsun ya?
Nedir bu sevginin altında yatan?
Hainlik yok. Yani Cumhurbaşkanımızdan Dürüstlük var.
dürüstlük var.
O adamdan bir yani nasıl bir kötülük beklemiyor. Sadece etrafındaki.
Kaybederse çok şaşırır mısınız Cumhurbaşkanlığını?
Zorumuza gider tabii.
Zorumuza gider abi, sen ne diyorsun, burada kavga mı edecek ne?
Şu anki sistemden daha iyi kimsenin yöneteceğini düşünemiyorum. Ülkemizde yani öyle oy kullanmayan, nasıl diyeyim hani zihni yerinde olmayan insanlara bırakacak değiliz.
Ya gençler abi daha rahat bu dönemde, daha özgür olmak istiyor. Ben de muhalefet yanlısı değilim, sağcı bir insanım.
Ama diyorsun ki hükümet değişsin.
Yani.
Sayın Erdoğan kaybederse çok şaşırır mısın?
Şaşırırım, evet şaşırırım.
Şu anda sen bir genç olarak en güçlü rakibi kim olarak görüyorsun Sayın Erdoğan?
Bence Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş çıkarsa.
Ben daha çok Ankara Belediye Başkanı'nı düşünüyorum.
Mansur Başkan.
Eğer e, katılırsa.
Mansur Yavaş'ı da Cumhurbaşkanı olarak görüyorum yani.
Mansur, Mansur Yavaş'tan memnunuz. Çok seviyoruz cidden öğrenci açısından.
Mansur Yavaş bu büyükşehir seçimlerinden sonra en etkin başkanı oldu.
Mansur Yavaş çok iyi çalışıyor. Gerçekten, çünkü artık insanlar e, şuncu buncu derdinde değil. Gerçekten insanlar güzel bir gelecek istiyor. Kimin neci olduğu önemli değil. Halktan kopmayan bir başkan istiyor. Bu pandemi olmasaydı onu ziyarete kadar gidecektim. Kabul etti yani.
Ankaralı.
Benim gibi sıradan bir vatandaşa gelebilirsin dedi.
Mansur Başkan olursa çok iyi olur diye düşünüyorum.
Bize artık böyle insanlar lazım.
İnşallah Mansur Yavaş kazanır.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, evet.
Ama Mansur Yavaş'ın mesela az önce dedim, o biraz gençlerin dilinden anladığı için biz ona o yüzden yakınız aslında.
Bence Mansur Yavaş.
Konya, Denizli, Adana, Mersin birçok yerde Z kuşaklarıyla röportaj yapıyoruz. Hepsinin ağzında bir isim. Mansur Yavaş.
Mansur Başkan. Kral. Hoş geldin Orkun. Bitti mi lan? Bitmiş. Haydi hayırlısı.